Eşekleri görüyoruz, yolumuzu kesti. Böyle yol kesiyorlar. Sıcakta <laughs> inmiş aşağı. İleride iki tane daha eşek var. Bunlar arabaların önünü kesiyor. Sonra camlara yaklaşıp yemek istiyorlar.
Haraç kesiyorlar ya.
Haraç kesiyorlar yani özetle. Ve planlı yapıyorlar bunu. Yani diyelim iki tanesi önünüzü kesiyorsa bir tanesi cama yaklaşıyor ve yer değiştiriyorlar sonra. Bakın yol boyunca da devam ediyor. Yani bir şey vereceksin diyor, haraç istiyor. Bak geliyor arabanın önüne. <laughs> Görüyorsunuz. <laughs>
Ona bu oluyor bir de.
Daha devam ediyor.
Şş, verme anam.
Ya araba <laughs> bakışa bak. <laughs> Bakışa bakın. <laughs> Bak.
Sinir oluyor, sinir.
Sinir oluyor evet. Pardon.
Vermezsen sinir oluyor bir de.
Yani bu bölgede eşekler görevini yapıyor. Çete bunlar, çete. <laughs> Bak. Yani sağlı sollu önünü kesiyor. Sinirleniyorlar bir şey vermeyince. Bizde şu an sadece acı biber var. Onu da vermeyiz.
Bak havuç vermişler, yiyorlar. Aa bak yemek yiyor, afiyet olsun.
Almış yiyor orada.
Bak bu başın çaresine bakan, kendine yeten, kendi dört ayağının üzerine durabilen bir eşek. Aa, manastırın girişinde de eşekler önümüzü kesti. Çete. <laughs>
Sıpası da var.
Bak bak bak.
Evet. Aa, sıpaya bakın, çok tatlı. Anam. Çok tatlı ya.
Sıpayı da alıştırmışlar.
Merhaba. Me- <laughs> Manastırdan çıktık şimdi Zafer Burnu'na, yani Kıbrıs'ın en ucuna kadar gideceğiz ve yine tabii bir çete elemanı <laughs> bizi karşılıyor. Bizden yiyecek istiyor şimdi. Merhaba. Önde devam ediyor. Bunlar yol boyunca hem geride hem de devamında böyle önünüzü kesecek. Mümkünse yanınızda böyle havuç falan varsa, hatta salatalık, hatta keçi boynuzu, harnup camdan uzatabilirsiniz. Dondurma bile yiyorlarmış. <laughs> Ya bu sıcakta ne yiyecek şu eşekler ya? Bir çete daha. Bunlar bayağı yolun ortasında bekliyorlar. Bu ne be? Düello gibi tam karşıdan geliyor.
Hayda.
Birader, hop. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Eşek arkadaş tam olarak burada. Merhaba. Ya bizde yiyecek bir şey yok şu an. Sana verebileceğimiz, kusura bakma, acı biber var, onu da veremeyiz. Ekmek yemez.